Evet arkadaşlar. Şimdi hayvanlarımıza gideceğiz. Motorla kardeşim beni bırakacak. Biraz dik ol kardeşim. Hadi ya bismillah ya Hızır. Hayvanların yanına gidiyoruz. Yavaş sakin bir de git. Şöyle gidiyoruz komşularımız. Sakin yavaş. Şöyle yavru dur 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 dur. Merhabalar abi. Teyze ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
İyi sağ ol teyze, teşekkürler. Ha iyi teyze, ellerinden öpüyorum. Bir duraydım, bir hal hatır soraydık. Neyse. Ya motor gerçekten bizim için çok bir büyük bir avantaj. Baya şu an normalde iki kilometre yolu yürümemiz gerekirken şu an motorla gidiyoruz. Yolda damla bakar mısın? Köyümüzden hayvanları toplamaya gidiyoruz. Meraya saldık. Şu an kayıt yapıyor adam. Kardeşim de iyi bir şoför. Ben yetiştirdim. Şu an gayet güzel kullanıyor. Gökhan bu saatlerde ayı çıkabilir mi? Ayıyla karşılaşabilir miyiz?
Saatte çıkabilirler.
Yani öyle bir ihtimal de var. Bulunduğumuz bölgede genelde ayılar e, kalıyor. Genelde akşam hava güneş battıktan sonra, serinledikten sonra dışarı e, çıkmaya başlıyorlar. Ama hiç belli olmuyor. Daha önce bu saatlerde ayının e, ayıya denk geldik. Yani dikkatli olmakta her zaman fayda var.
E, sadece şu an e, tek güvendiğimiz köpeklerin bu bölgede olması. Onlar sağ olsunlar geziyorlar. Hani koku falan varsa alıyorlarsa e, tespit edip ayıyı uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Senin bu konu hakkında düşüncen nedir Gökhan?
Her ihtimale karşı dikkatli olmak lazım köpek.
Yani her ihtimale karşı böyle bilmediğiniz bir yerde, çünkü şu an yaban meyveleri yetişti. Yaban armudu, elmalar olsun. Ayılar bazen aç kaldığında sıcak havayı bile dinlemiyorlar. Çıkıyorlar, karınlarını doyurmaya çalışıyorlar. Ama daha önce şurada birkaç yıl önce bu saatlerde hayvanları getirmeye gidiyoruz. Anne ayıyla yavru ayıya denk gelmiştik. En tehlikeli ayı grubu, çünkü saldırma içgüdüsü çok yüksek. Çünkü yavrularını korumaya çalışıyor. Boz ayılar e, genelde aşırı saldırgan değiller ama yakın mesafede denk gelirlerse kesinlikle affetmezler. Daha önce başıma geldi birkaç defa. Yani direkt o da koruma içgüdüsüyle direkt saldırmaya çalışıyor. Yani kendini korumaya çalışıyor. O yüzden hani böyle patika yerlerde ormanın içinden giderken genelde bağırarak gider. Hani geldiğim belli olsun. Hani ben de buradayım. Ee, yani konuşarak, türkü şarkı söyleyerek giderim ki hani ayı benim varlığımı hissetsin. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Burada yozuk, yol bozuktu. Yapılmış mı yol? İstiyorsan beni burada bırak. Gider miyiz? Yok, tamam tamam. Sen rahat dönüş yapabilecek misin?
Hı. İstiyorsan gidelim.
Yol bozuk ya. Gidelim mi? Tamam neyse gidelim. Seni mi kıracağım? Yavaş yavaş kaptır. Abla parktan kurtarırsan sıkıntı olmaz. Birinci viteste bırak gitsin. Çok güzel. Bu yol daha önce bozuktu arkadaşlar. Bu yağ, yağışlarla sellerden dolayı yapılmış galiba. Grader vurmuş. Şu an gayet iyi. Bence bırakırsın. Peki hayvanlar sence tahminen nereye gitmiştir? Nerelere bakıyor?
Yani onlar
Şu yukarı kamışlık taraf var. Genelde yeşillik arıyorlar. Çünkü her yer kuru. Elmaların, armutların altında geziyorlar. Şu an Ağustos'un yirmi kaçıydı Gökhan bugün?
altı.
yirmi altı Ağustos ve e, hayvan bizim için en kötü zamanlardan bir tanesi Ağustos ayıyla Eylül ayı. Gerçekten kurak, e, yeşil bir ot neredeyse hiç kalmadı. Hayvanlar işte elma, armutlar, dere kenarlarına artık yeşillik bulabiliyorsa onlardan beslenmeye çalışıyorlar. Ve bizim için Bayağı zorluk yaşatıyorlar. Hani onları toplamakta, o armudun altından mesela dökülmüş görüyorsunuz. Yaban armudu. Ve bu zamanlarda ayının çıkma ihtimali de çok yüksek. Bilmiyorum, bir gün büyük ihtimal ayı da size çeker gösteririm. Ayı çünkü genelde akşamları köye geliyorlar ama gündüzleri de karşılaşma ihtimalimiz yüksek.
Ben buraya bırakayım.
Git git bir karşıya git hele bir bakalım hayvanlar nerede. Al bire. Gözükmüyorlar. Bir karşıya gidelim, oradan bakarız sonra. Ya bu derenin suyu da kurumuş. Arkadaşlar normalde bu ayda bu su kesilmezdi. Şu dereden su akardı. Şu anda kurumuş, su akmıyor. Gerçekten kötü bir durum. Bu sene oldukça bir kurak geçti. Yağış da, mevsiminde yağış yağmadı. Ee, çoğu yerde sular azaldı. Bazı yerlerde kesildi. Gerçekten kötü bir manzarayla karşı karşıyayız. Abla, abla dönüş yap. Burada hayvanlar gelmemiş. Ha burada dönek. Dur ben ineyim. Sen dönüşünü yap böyle, o kenara bir çek, bir bakalım nereye gitmişler.